Mayoz bölünme, eşeyli üreyen canlıların üreme hücrelerinde görülen bir bölünme şeklidir. Mayoz bölünme ile üreme hücrelerinin yani eşey hücrelerinin kromozom sayısı yarıya iner. Üreme hücrelerinin kromozom sayısı, vücut hücrelerinin kromozom sayısının yarısı kadardır. Örneğin insan vücut hücrelerinde 2N eşittir 46 kromozom bulunurken, üreme hücrelerinde N eşittir 23 kromozom bulunur. N sayıda kromozom bulunduran hücrelere haploid veya monoploid hücreler denir. Mayoz bölünme birbirini takip eden iki çekirdek bölünmesidir. Bu bölünme ile 2N kromozomlu hücreden N kromozomlu 4 yavru hücre oluşur. Yavru hücrelerin her biri ana hücrenin kromozom sayısının yarısına sahiptir. Mayoz bölünme ile erkek üreme organından oluşan 4 hücre de üreme özelliği taşıyan sperm hücreleridir. Dişi üreme organında oluşan 4 hücredense sadece biri yumurta hücresi olarak gelişir. Mayoz bölünme, türün kromozom sayısını değişmez tutar. Eğer üreme hücreleri mayoz bölünme geçirmeseydi, türün kromozom sayısı zaman içinde giderek artacak, bunun sonucunda da ana babasına benzemeyen canlılar oluşacaktı.